yirmi iki yirmi üç Mayıs tarihlerinde Baki Komsuoğlu Kültür ve Kongre Merkezi ile Eğitim Fakültesi ev sahipliğinde P D R Günleri etkinliği düzenlendi. İlk günü Baki Komsuoğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen etkinlikte eski Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Ziya Selçuk tarafından sunum gerçekleştirildi.
İnsanın bütünlüğüne bakmanız lazım. Bir okul, bir okul bir çocuğa ne sunar, ne verir diye baktığımızda verdiği şeyin yüzde doksanı kognitif, bilişsel şeyler veriyor çocuğa.
Profesör Doktor Ziya Selçuk sunumu sonrası K O T V mikrofonlarına değerlendirmelerde bulundu.
Bu tür etkinliklere ben çok uzun yıllardır katılıyorum ve buradaki heyecan, buradaki katılım, buradaki arzu beni fazlasıyla memnun etti. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum.
Etkinliğin ikinci günü Eğitim Fakültesi'nde düzenlenen interaktif atölyeleriyle devam etti.
İçime de böyle çok fazla düşüncelerim var ve bazen arkadaşlarım da beni kırabildikleri için, çok kırıldığım için yara bandı ekledim tam o gözün arkasına.
Etkinlik sonrası Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümü Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Osman Nejat Akfırat ve P D R Topluluğu Başkanı Elif Erdoğan, K O T V mikrofonlarına etkinliği değerlendirdi.
Öğrenciler ve akademisyenlerin birlikte hazırladığı bir çalışmaydı bu. Esas rolü öğrencilerimiz üstlendi. E, hayatın öğrenme noktalarından birisi bu. Yani evet, biz sınıflarda da, derslerde de, kitaplarda da öğrendiğimiz çok şey var. Ama bu uygulama kısmıydı. E, aslında bir anlamda yaşam becerisiydi.
Etkinlik çok keyifliydi, çok güzeldi. Beklediğimizden daha iyi geçti. Bu bizim için bir ilkti. Hepimizin rüyasıydı. Bunu çok hayal ettik. Ee, hayallerimizin gerçeğe döndüğünü görmek, beraber gerçeğe döndürmek bizim için çok keyifli. Bunu beraber yaptık.